Güvenli Günler Bülteni'nden herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Altuğ Kale. Merhaba Altuğ, hoş geldin.
Merhaba Ceren, hoş bulduk.
Bugün seninle hacklendiğimizi nasıl anlarız, hacklendikten sonra neler yapabiliriz onun üzerine konuşacağız. Bu konuda zaten sürekli yorumlarda da sorular alıyoruz. Öncelikle online hesaplarımızın hacklendiğini nasıl anlayabiliriz?
Aslında Ceren, bunu fark etmenin birden fazla yolu var. Bunlardan bir tanesi, sosyal medya hesabınıza giriş yaptığınızda eğer parolanız kabul edilmiyorsa sizin haricinizde bir saldırgan bu parolayı değiştirmiş olabilir. Bunun dışında sosyal medya üzerinden arkadaşlarınıza veyahut da listenizdeki kişilere sizin adınızdan giden mesajlar olabilir fakat sizin atmayacağınız bir şekilde mesajlar gönderilmiş olabilir. Bunun dışında sosyal medya hesabınızda bir giriş aktivitesi olduğunda size e-postayla veyahut da S M S'le bir bildirim yapılabilir. Bu şekilde de farkına varabilirsiniz. Sadece sosyal medya üzerinde sınırlamazsak da örneğin kredi kartı bilgileriniz üzerinden bir örneklendirme vereyim. Bir harcama yapılıyor. Bu harcamayı siz yapmadınız ama mobil bankacılık veyahut da internet bankacılığı sayesinde tespit edebilirsiniz ve yapmadığınız bir harcamanın orada farkına varabilirsiniz. Ek olarak bazı sitelerde ise alışveriş yaparken kredi kartı bilgisi girildiğinde kullanıcıya bir doğrulama mesajı geliyor. Siz alışveriş yapmadığınız halde size bir doğrulama mesajı tarafınıza iletiliyorsa buradan da aslında tespit edebiliriz.
Peki bu hacklenmek sadece e, çevrimiçi hesaplarda ya da sosyal medyada olmuyor herhalde. Yani sürekli telefonum hacklendi, bilgisayarım hacklendi gibi tabirler duyuyoruz. Bu cihazlarımızın hacklenmesi mümkün mü? Ve eğer mümkünse e, bunu nasıl anlayabiliriz?
Ben bu konuyu iki farklı taraftan ele almak istiyorum. Tabii ki bu cihazların da hacklenmesi mümkün. Sadece sosyal medya hesaplarımızda kalmıyor bu işlemler. Bir tarafı aslında baktığımız zaman kurumsal olarak hacklenme vakalarını inceleyebiliriz. Bir de bireysel olarak hacklenme vakalarını inceleyebiliriz. Kurumsal olarak hacklenme vakalarında genelde bu tür durumlar I T departmanlarına bildirilir veyahut da genellikle tespiti I T departmanları tarafından gerçekleştirilir. Ben bugün birazcık daha bireysel olan tarafta bilgi aktarmak istiyorum. Telefonlarımız, tabletlerimiz, bilgisayarlarımız, aslında internete bağlanan cihazlarımız hacklenebilir, hedef olabilir cihazlar bakıldığı zaman. Peki biz bireysel olarak bunları nasıl tespit edebiliriz noktasında da yine farklı maddeler söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi antivirüs programları kurulu ise cihazlarımızda antivirüs programlarından uyarı alarak bunun farkına varabiliriz. Bir ikincisi web siteleri üzerinde, browser üzerinde işlem yapıyorken aslında hiç tıklamadığımız veyahut da gitmek istemediğimiz bir sayfanın açıldığını görebiliriz. Bu da hacklendiğimizin habercisi olabilir. Bilgisayarda görev yöneticisi üzerinde veyahut da masa üstünde bizim aslında açmadığımız veyahut da kullanmadığımız programların kullanıldığını görürsek Hiç bilmediğimiz bir programdan bir bildirim alırsak yine hacklendiğimizi varsayabiliriz. Telefon üzerinde kullandığımız internet paketimiz daha çabuk bitiyorsa veyahut da biz genellikle gün içerisinde aynı işlemleri yapıyoruz. Kullandığımız kota üzerinde bir değişiklik, artış görüyorsak, çünkü hacklenen cihazlar veriyi göndermek için onlar da en nihayetinde interneti kullanacak ve e, kotamızın aslında daha hızlı bitmesine sebep olacaktır. Telefonumuzu kullanırken telefon veyahut da bilgisayar için de örnek verebiliriz bunu. Kullandığımız cihazların şarjı daha hızlı bitiyorsa, daha fazla ısınıyorsa veyahut da daha yavaş bir şekilde çalışmaya başladıysa yine hacklendiğimizden şüphelenebiliriz. Son dönemlerde popüler olan şöyle bir durum da mevcut. Telefonumuz üzerinde uygulamaların bazı erişim yetkileri var. Bunlarda arama yapma yetkisi veyahut da S M S gönderme yetkileri de mevcut oluyor. Eğer bir saldırgan sizin telefonunuzu hacklerse ve bu izinlerle birlikte sizin adınıza başka numaralara arama gerçekleştirebilir veyahut da S M S gönderebilir. Telefonunuzda sizin atmadığınız S M S'ler veyahut da sizin yapmadığınız aramalar görüyorsanız eğer, bu da hacklendiğinizin habercisi olabilir aslında.
Peki her şey oldu bitti, hacklendik, hacklendiğimizi anladık bir şekilde. O dakikadan sonra ne yapmamız gerekiyor?
Öncelikle demin bahsettiğim gibi hacklenen cihaz veyahut da hesap sizin çalıştığınız firmaya ait bir hesap mı? Eğer firmanıza aitse öncelikli olarak I T departmanına hızlı bir şekilde iletişime geçmeniz gerekiyor. İkinci aşamada yapmanız gereken en önemli şey soğukkanlı davranabilmek bu tür durumlarda. Çünkü siz gerçekten hacklenmemiş olabilirsiniz. Hacker belki size burada hacklendiğinizi inandırmaya çalışıyordur ve size bir şey tıklatmaya çalışıyor olabilir. Soğukkanlılığınızı koruyarak gerçekten hacklendiniz mi? Bu yaşadığınız senaryo gerçek mi? Onu düşünmeniz gerekiyor. Çünkü ikinci aşamada aslında hacker sizi farklı bir linke götürerek oradan cihazınıza farklı bir virüs de indirtebilir. Böyle durumlar da mevcut. O yüzden soğukkanlı kalmak çok önemli bu tür durumlarda. Sosyal medya hesabınızın hacklendiğini düşünüyorsanız ve hala sosyal medya hesabınıza erişiminiz varsa öncelikle temiz bir bilgisayardan, virüs bulaşmamış bir makineden sosyal medyanızın parolasını değiştirebiliyorsanız parolanızı değiştirmenizi öneriyoruz. Bunun dışında multifactor authentication'ı aktif edip aynı zamanda da sosyal medya platformlarının birçoğunda bulunan bir özellik, diğer oturumlardan çıkış yapma seçeneğini seçerek hızlı bir şekilde aslında hesabınızı kurtarabilirsiniz. Fakat artık sosyal medya hesabınıza erişiminiz yoksa eğer, bu aşamada sosyal medya platformunun destek ekipleriyle iletişime geçmeniz gerekiyor. Buradan size hesabınızı kurtarmanızla ilgili yardımcı olabiliyorlar ve şöyle bir uyarımız oluyor genellikle. Bir parolayı birden fazla platformda kullandığınız zaman ve bir parolanız sızdığında aslında diğer platformlardaki Da bu parolalar giriş yapabilmek için deneniyor. Eğer saldırgan bunda başarılı olursa diğer platformlarda oturum açma işleminde bu sefer diğer hesaplarınızın da parolası değişmiş oluyor. O yüzden bir parolayı maksimum bir platformda kullanmayı tavsiye ediyoruz. Eğer virüslerin cihazlarınıza bulaştığını düşünüyorsanız öncelikli aşama antivirüs programlarını çalıştırmak olacaktır. Fakat antivirüs programıyla tespit edilemeyen virüsler de mevcut tabii ki veyahut da sizin yaşadığınız durumda antivirüs bu virüsü kaldırmak için yeterli değilse biz temiz kurulum yapılmasını tavsiye ediyoruz. Fakat format atmak, sıfırdan kurmak sizin için geçerli bir çözüm değilse yaşadığınız senaryoda bilgisayarınızı bir uzmana göstermenizi tavsiye ediyoruz. Eğer kredi kartı bilgilerinizin, alışveriş bilgilerinizin sızdırıldığını düşünüyorsanız buradaki temas noktanız ilk etapta bankanız olması gerekiyor. Banka tarafındaki yetkililere bu durumu açıkladıktan sonra en hızlı şekilde kartınızı veyahut da hesaplarınızı kapatmanız tavsiye ediliyor.
Bir de en sık gelen sorulardan biri telefon numaram, işte T C numaram birilerinin eline geçti, işte beni tehdit ediyorlar, ailemi tehdit ediyorlar gibi şeyler alıyoruz, sorular alıyoruz. Bu konuda bir tavsiyede bulunmak ister misin?
Tabii, aslında baktığınız zaman birçok kişisel veri, T C kimlik numaramız, telefon numaramız ve adreslerimiz internet üzerinde public bir şekilde bulunabilir vaziyette ne yazık ki. Sadece tehdit olarak değil, bir taraftan da dolandırıcılık işlemleri için de gün içerisinde aslında birçok yerden telefon alıyoruz. Önemli olan buralarda yine dediğim gibi soğukkanlı davranmak ve bunun bir dolandırıcılık mı olduğu, tehdit ediliyorsak bir konuyla ilgili bunun gerçek olmadığını düşünerek çok da fazla kulak asmamak.
E, genelde insanlar şeyden korkuyor. Yani T C numaram ellerine geçti, işte kimlik fotokopim ellerine geçti, üzerime şirket açarlar mı diye çok korkuyor insanlar ama hani bu da çok kolay değil zaten. Hani E-Devlet'te girdiğiniz zaman üzerime şirket açılması gibi, e, seçenekler var. O güvenlik ayarlarını yaparlarsa belki orada da kafalarında soru işareti kalmaz en azından. Onu da ben önereyim. Peki hacklenmemek için bize kısa öneriler verir misin? Yani bunu sürekli duyuyoruz işte parolalarınızı güçlü yapın, çok faktörlü doğrulama kullanın vesaire gibi. Sen de böyle bize kısa kısa bilgiler verir misin?
Tabii bunlardan birincisi her zaman söylediğimiz gibi aslında güvenli parolalar kullanmak. İkincisi her bir platform için ayrı parolalar kullanılmalı, demin de bahsettiğimiz gibi. Üçüncü tavsiye kullandığımız sosyal medya hesaplarında Multifactor Authentication seçeneğini kullanmak olabilir. Dördüncü seçeneğimiz güncellemeleri zamanında takip ederek gerçekleştirmek olabilir. Güncel makineler her zaman bizim hacklenmemizi daha da zorlaştıracaktır. Beşinci tavsiyemiz antivirüs programlarından faydalanmak olabilir. Alışveriş sitelerinde kendi limitinizi belirlediğiniz sanal kartlar kullanın. Onun dışında güvenilir olmayan internet sitelerine tıklamayın, linklere tıklamayın.
Ve dediğim gibi her zaman soğukkanlı olun. Sizin ekranlarınıza çıkan pop-up'lara özellikle tıklamamaya özen gösterin ve bilmediğiniz sitelerden özellikle kaçının. Daha çok güvenli bulduğunuz sitelerden alışveriş yapın. Benim önerilerim bunlar olacaktır.
Çok teşekkürler Altuğ. Çok değerli bilgiler paylaştın bizimle.
Ben teşekkür ederim Ceren davetin için.
Herkese o zaman şimdiden mutlu yeni yıllar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi seneler herkese.